Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Galatasaray derbisinin penaltılarını oynayacağız. Değil mi Kerem?
Penaltı.
Evet, penaltı atacağız bugün.
Galatasaray.
Ben Galatasaray olacağım. Kerem Fenerbahçe olacak.
Ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Ben.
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 Şimdi göreceğiz. Başlayalım penaltılara.
Evet.
Evet, başlıyoruz. İlk önce ben vuracağım Kerem. İlk önce ben vuracağım.
Bakayım ben.
Falcao geliyor.
Bakmayacağım senin.
Niye? Bak Falcao topu koydu. Vuruyorum Kerem. Hazır mısın?
Falcao mit dem ersten Elfer.
Ve Falcao ilk penaltıyı kullanıyor. Baktın mı nereye vurduğumu?
Er hält den Druck stand und macht das Tor.
Gol! bir sıfır.
Ama ben baktım.
Er hat den Torwart ausgeguckt und somit verwandelt.
Ama tutamadın. bir sıfır babaya. Hadi bakalım.
Ey!
<laughs>
<laughs>
Tuttum, tuttum.
Viel zu unplatziert.
Ne bakıyorsun?
Es ist immer eine riskante Sache, in die Mitte zu schießen. Bleibt der Torhüter stehen, so wie hier, dann fängt er den Ball mit der Mütze.
Bak tamam, ben de bakmayacağım, sen de bakmayacaksın, tamam mı? Tamam mı? Hazır mısın Kerem? İkinci penaltıyı kullanıyorum. Bakmayacağım ama. Ben bakmayacağım, sen de bana bakmayacaksın. Tamam mı? Kullanıyorum. Onyekuru geliyor. Vuruyorum. Vuruyorum Kerem.
Ne var onda?
Vurdum. Vurdum Kerem. Ve iki sıfır.
Ganz, ganz gut verwandelt.
iki sıfır oldu Kerem.
Führung ausgebaut auf zwei Tore. Sie liegen mit zwei Toren zurück.
Şimdi Kerem, Kerem'de sıra.
Also wenn der jetzt auch in die Hose geht, dann war's das praktisch schon.
Nereye vuracak Kerem? Ah!
Er war sich seiner Sache ziemlich sicher und genauso selbstbewusst hat er auch verwandelt.
Babaya gol atılır mı? Neden babaya gol atıyorsun?
<laughs> Sen neden bana atıyorsun?
Fußball ist auch Psychologie. Also wenn er trifft, dann sind sie
Aa!
Aa!
schon zwei Tore weg.
Vuruyorum Kerem. Durum iki bir oldu. Üçüncü penaltıları kullanıyoruz. Vurdum Kerem. Ve üç bir oldu.
Absolut kein Problem für ihn. Er baut den Vorsprung aus auf zwei Tore.
üç bir oldu.
Son Galatasaray yenisi mi?
Yok, daha değil. Sen atman lazım senin.
Wenn er nicht trifft, dann ist das hier praktisch entschieden.
Atabilecek mi? Hadi bakalım, Kerem geliyor. Aa, yine aldattın beni.
Ganz sicher versenkt. Oh, ist der abgebrüht.
Yine aldattın, ters köşe yaptın.
Da hat er bei einem Elfmeter seine ganze Routine ausgespielt.
Durum üç iki. Ama ben avantajlıyım.
Wenn er tatsächlich was für die Nerven seines Trainers und seiner Mitspieler tun will, dann macht er den jetzt.
Şimdi vuruyorum. Vurdum. Hadi bakalım. Ve gol.
Und sie führen mit zwei Treffern.
dört iki Kerem.
Ben gideceğim.
Sen iki. Evet.
Fenerbahçe muss treffen, um im Spiel zu bleiben. Nur er kann sein Team jetzt noch retten.
Kerem geliyor. Kerem geliyor. Ve ortaya niye vurdun?
Er macht ihn, er rettet seinem Team die Chance.
Ortaya niye vuruyorsun?
Der Torwart hatte Das Nachsehen. Der Spieler hat die Nerven.
Ve gol attı. dört üç oldu durum.
Ein wichtiger Elfmeter, den darf er nicht vergeigen.
Ben gol atarsam kazanıyorum Kerem. Gol atarsam kazanıyorum.
Wird er der Held des Tages?
Evet. Son penaltıda sıra geliyorum. Ve Allah çok gitti Kerem. Dışarı vuracak galiba. Ve
Er kann ihn nicht verwandeln.
Das gibt's doch gar nicht. Das ist nicht zu fassen. Die Fans sind fix und fertig.
dışarı attı. Dışarı attı.
So eine Chance wird man so schnell nicht wiederbekommen.
Nasıl dışarı atarsın?
Nur als Erinnerung, wenn der vorbeigeht, ist es aus.
Ama bu sefer tutacağım. Tutarsam kazanıyorum Kerem. dört üç bana, dört üç bana, dört üç bana.
Nur er kann sein Team jetzt noch retten.
Şimdi tutacağım. Şimdi tutacağım. Şimdi tutacağım. Kerem geliyor ve yakaladı.
Er hält und es ist die Entscheidung. Galatasaray mit einem dramatischen Fotofinish.
Çak Kerem.
Eine ganz knappe Kiste.
<laughs>
Also komm, keine Einschätzung.
Sağlık olsun, ne yapalım? Sağlık olsun.
Schau dir diesen Jubel an und dann sieht man ganz genau.
Sağlık olsun, ne yapalım? Evet arkadaşlar, bugün Galatasaray Fenerbahçe derbisinin penaltı atışlarını kullandık. Değil mi Kerem? Galatasaray kazandı değil mi?
Ben kazandım.
<laughs> Tamam, sen kazandın, öyle olsun.
Aa,
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.